Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 1980 sonrası şiiri işleyeceğiz. Genel özelliklerini ve sanatçılarını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce şunu hatırlatmak isterim. Videomuzun görsellerinin tamamı açıklama kısmında yer almaktadır. Onları indirebilirsiniz, çıktı alabilirsiniz, dilediğinizce kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Hemen başlayalım. Evet, 1980 sonrası şiir. Geleneksel ve modern şiirin tüm anlatım olanaklarından yararlandı bu sanatçılarımız. Şehir kimliği, kentleşmenin getirdiği gelenek, modern yaşam çatışması, çocukluk izlenimleri gibi temaları işlemişlerdir. Özellikle kent yaşamında insanın yabancılaşması çok fazla işlenmiştir 1980 sonrası şiirde. Kapalı ve karmaşık bir anlatımı seçmişlerdir. İçerikten çok biçim ve söyleyişe önem vermişlerdir. Yani sanatı sanat için yapmışlardır. İdeolojik, politik şiir yazma anlayışından uzaklaşmışlardır. Yani ikinci yeni sonrası toplumcu şiirden ayrılan yönüdür bu. Onlar politik şiir yazarlardı. Bunlar da uzaklaşmışlardır o politik şiirden ki 1980 darbesinin de etkisi vardır bunda. Bireysel sorunlardan ve toplumsal hareketlerden yola çıkarak gerçekliği irdeleyen imgeye ve metafora dayalı bir şiir ortaya koymuşlardır. Şiir her şeyden önce şiir olmalıdır görüşüyle estetik amaç önemsenmiştir. Yani sanatı sanat için yapacaklarını savunmuşlar, söylemişlerdir. Şiiri düz yazıya yaklaştırmışlardır. Mistizm, gizemcilik ve toplumsal sorunlar gerçekliğin ötesine geçilerek anlatılmaya çalışılmıştır. İkinci yeniye özgü ve çağrışıma dayalı bir anlatım tercih etmişlerdir. Sanatçılarımız Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Murathan Mungan, Enis Batur, Ahmet Erhan, Küçük İskender ve Sunay Akın'ı bu videomuzda işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, Haydar Ergülen 1956 yılında doğmuştur. 1980 sonrası Türk şiirinin kendine özgü sesi olan önemli isimlerindendir Haydar Ergülen. Sade, lirik ve ince üslupla insan-dünya ilişkisini, ölüm-yaşam çatışmasını sorgulamıştır şiirlerinde. Aylar, mevsimler ve uzak kentler üzerine şiirler yazmış, ölüm, yalnızlık, yabancılaşma gibi temaları işlemiştir. Müzikaliteye, imajları geniş dizeli şiirlerinde ustaca şekillendirmiştir. Eserlerine bakalım. Karşılığını bulamamış soruları kesinlikle bilmemiz lazım. Sokak Prensesi, Özür diliyorum, Sokak Prensi olacak. Sırat şiirleri, bunları bilmemiz lazım. Üzgün Kediler Gazeli ve Nar'ı özellikle bilmemiz gerekiyor. Nar kavramı Haydar Ergülen için önemli bir kavramdır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Murathan Mungan 1955. 1980 sonrası Türk şiirinin önemli isimlerindendir. Folklorik ve mitolojik unsurların yer aldığı bir şiir anlayışı geliştirmiştir. Önemli bir özellik. Mardin ve çevresindeki farklı kültürleri insan olgusu eserlerinde başarıyla işlemiştir. Bunu da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Özellikle Mardin gördüğümüz zaman Murathan Mungan'ı işaretlememiz gerekiyor. Şiirlerindeki tema ve söyleyişler halk hikayelerinden seçilmiş izlenimi vermektedir. Eserlerine bakalım. Romanları Yüksek Topuklar, şairin romanı. Hikayelerine bakalım. Lal Masalları önemli, bilinmesi lazım. Kırk Oda, Kafdağ'ın Ölümü, Üç Aynalı Kırk Oda onun diğer hikaye kitaplarıdır. Şiirlerine bakalım. Şahtiyan önemli, kesinlikle bilinmesi lazım. Yaz sinemaları kesinlikle bilinmesi lazım. Osmanlı'ya dair hikayat, Kum Saati onun diğer şiir kitaplarıdır. Murathan Mungan'ın tiyatroları da önemli. Taziye'yi bilmemiz lazım. Mahmut ile Yezida'yı bilmemiz lazım. Bir Garip Orhan Veli, Geyikler onun diğer tiyatrolarıdır. Özellikle işaretlediğim eserleri kesinlikle bilmeliyiz. Hüseyin Atlansoy 1962 yılında doğmuştur. 1980 sonrası Türk şiirinin önemli şairlerindendir. Şiirlerinde imge ve çağrışımlara ağırlık vermiştir. Mistik ve metafizik anlayışa uygun şiirler yazmıştır Hüseyin Atlansoy. Kendine has, naif ve ironik şiir diliyle tanınmıştır. Coğrafyaları, şehirleri, geçip giden medeniyetleri ve zamanın ruhunu anlatan şiirler yazmıştır Hüseyin Atlansoy. Eserlerine bakalım. İntihar ilacı önemlidir. Balkon çıkmazında efendilik tarihini kesinlikle bilmemiz lazım. Karşılama töreni, şehir konuşmaları onun diğer şiir kitaplarıdır. İşaretlediğim eserleri bilmeliyiz. Küçük İskender 1964. Fazlaca karışık, yer yer fazlaca uzun ve çoğaltımcı şiiri oldukça özgün ve başarılıdır. Yani kendi sesi olan bir sanatçıdır Küçük İskender. Geleneksel yöntemler kullanarak yazdığı divan tarzı şiirleri ve gazelleriyle dikkat çekmektedir Küçük İskender. Şiirlerinin temalarında alışılagelmişin bazen tam karşısında yer alan polemikçi, başkaldırıcı şiiriyle sadece 1980'li yılların değil, tüm Türk şiirinin en gözü pek şairi olarak görülür Küçük İskender. Ki eserlerine bakalım. Eser isimleri çok ilginç. Gözlerim sığmıyor yüzüme önemli. Periler ölürken özür diler önemli. 25 April önemli. Güzel Annemin Hayal Gücü yine önemli eserlerdir. Küçük İskender'in eserlerinin iyi bilinmesi gerekir. Evet, Sunay Akın 1961 yeni garipçi şiir anlayışını benimsemiştir. Yani aklına geldiği gibi hiç anlık ilhamlarla aslında şiir yazma anlayışıdır. Aynen Orhan Veli ve arkadaşlarının yaptığı gibi. Şiirlerinde özellikle ince yergi ögelerini kullanmadaki rahatlığıyla dikkat çekmektedir. En önemli özelliği burası. Anlık ilhamlara dayanan ve genellikle kısa olan şiirleri Orhan Veli'nin şiirindeki bazı özellikleri günümüzde sürdüren bir yapıya sahiptir. Bu özelliğinin bilinmesi lazım. Yani anlık ilhamlarla şiir yazıyor Sunay Akın, kendine özgü bir tarzdır. Cemal Süreyya'nın etkisinde sürdürdüğü şiirlerinde ise dil oyunlarına dayalı yoğun bir alaycılık ve şaşırtma, çocuklar ve hüzünle birlikte şairin ilgi ve duyarlılığını göstermektedir. Eserlerine bakalım. Makiler, Kazasü, 62 Tavşan, Antik Acılar onun eserleri. Özellikle 62 Tavşan, Antik Acıları bilmemiz gerekiyor. Ahmet Erhan 1958-2013. Şiirlerindeki toplumculuğu vicdani bir toplumculuktur. Şiirlerinde Akdeniz duyarlılığını yansıtmaya çalışmıştır. Bugün de Ölmedim Anne adlı şiiri bestelenmiştir. Eserlerine bakalım. Şiir kitapları Alacakaranlık'taki Ülkeyi bilmemiz lazım. Yaşamın Ufuk Çizgisi, Akdeniz liriklerini yine bilmemiz gerekiyor Ahmet Erhan için. Lale Mündür 1956 yılında doğmuştur. Şiirlerinde bol miktarda İngilizce sözcük ve terim kullanmıştır. Önemli bir özellik. Şiiri mistizme dayanan, kimi zaman İslamiyet'in, kimi zaman da Hristiyan veya Museviliğin mistik, metafizik kültürden yoğun biçimde beslenen şiirdir onun şiiri. Bu yönünün iyi bilinmesi gerekiyor. Eserlerine bakalım. Şiir kitapları Buhuru Meryem'i bilmemiz lazım. Voicer 2, Uzak Fırtına onun diğer eserleridir. Buhuru Meryem'i bilmemiz yeterlidir. 1980 sonrası Türk şiirinin sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.